Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Altın Başak 3 numara, Yabalı marka 143 numara, tığım 22 numara kullanacağım. Tığlamamı 2 zincir çekerek yaptım. Şöyle yakından da göstereyim. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. 2, 2. 2 tane ilmeğim tığımda. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. Aynı tığ battıya battım. 2, 2. Diğer ilmeklerim tığımda. İki defa ipimi doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Her seferinde tığımda bir tane ilmeğim çoğalıyor. Ve dördüncü trabzanımı da yapıyorum. 4 tane trabzan yaptım. Tığımda 5 tane ilmeğim var. Dördünü birden alıyorum ve diğer ikisini de birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu aradan giriyorum ve buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu şekilde oldu. Bir defa, pardon, iki defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. 2, 2. Tekrar iki defa ipimi doladım. 2, 2. İki defa ipimi tığımı aldım. 2, 2. 4 tane trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Gördüğünüz gibi tığımda 5 tane ilmeğim var. Dördünü birden kapatıyorum. 2 tane kaldı ve ikisini de birden kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın bu boşluktan giriyorum. Buraya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye kapadım.
Evet, tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, ikinci tığ battıya battım. 2, 2. 2 defa tığımı ipimi aldım. Aynı tığ battıya batarak 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzanım. 2, 2 çıkıyorum. Diğerlerini tığımda toparlıyorum. Son olarak 2, 2. 4 tane trabzan yaptım. Bir de bu zincirin ilmeğiyle 5 tane ilmeğim var. 4'ünü birden kapadım ve ikisini birden de kapadım. 3, 4, 5 aradan giriyorum. Buraya pıtırcığımı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye kapatıyorum. Burada iki zincir çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi çimenimiz bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Model kendini tekrarlayarak devam ediyor. Şimdi hemen üzerine geçmek istiyorum. Evet, diğer rengimi aldım. Şimdi bugünkü modelimde de eğer ipinizi esnetirseniz daha düzgün duracaktır modeliniz. Bazı modellerde bu şekilde ipinizi esnetmeniz gerekiyor. O zaman kalıp gibi duruyor. Evet, zincirimi oluşturdum. 5 zincir çekerek küçük bir yuva oluşturmuştuk. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim, dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da zincirlerinizi yine sıkı yaparsanız model daha güzel duruyor. 3, 4, 5, 6. Dibine kapatıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dibine kapadım. Evet, 5 tane pıtırcığımız oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim ve diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın böyle oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir.
Aynı yuvaya kapatıyorum. 6 zincir çektim. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar aynı yuvaya kapadım. 6 zincir. Evet. 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Hemen diğer taraftaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı yuvaya kapadım. 6 zincir çektim. Dibine kapadım. 3 oldu. 4 ve 5. Burada birkaç tane zincir çekip şu anda bıraktım. Aslında şu ara kısmını sizler kaç tane, hani ben 8 tane yaptım. Benimkinde 8 tane gayet güzel durdu. Olur da hani bol durursa 7 çekebilirsiniz zincirinizi. Veya da bu şekilde toplanma yaparsa da daha fazla da çoğaltabilirsiniz. Yaptıkça eliniz zaten alışacaktır. Zincir sayınızı kendinize rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi kamera arkasında birazcık daha modelimi çoğaltacağım ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Bence çok zarif ve güzel bir model oldu. Böyle çıtı pıtı oya sevenler bence beğeneceklerdir diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.